Arkadaşlar tanemle gittiğimiz bir alışverişi tanem gene boş durmadı tabii ki, bir şeyler aldı. Ee, şöyle bir kromil defter, üstü sulu, içinde papatya gibi pullar var. Yumuşak dışlı, şöyle hareket ediyor pullar. Ve içinde Kuromi'ye ait şöyle küçük küçük resimler var. Ve e, sonra kendine şöyle bir kola aldı. Ne yapacağını bilmiyorum. Şöyle bir patates kızartması aynı ürünün. Gene aynı ürünün şöyle bir hamburgeri. Ve gene aynı ürünün bir sosislisi. Şunların fiyatları sanırım on sekiz buçuk liraydı. Ee, Kromil defterde yirmi beş liraydı. Böylece alışverişini gene bugün araya sıkıştırmış oldu. Şu an ondan gizli bir çekim yapıyorum ben. Gene bir şeyler aldırdı. Bugün bakalım neler aldırmaya devam edecek tanem. Çok merak ediyorum. Ve bunlarla ne yapacağını size gene gizli gizli çekip atacağım.